Hoş geldiniz. Hayrola?
Yakıtım bitti ulan!
Oo, merhaba Yaban Bey.
Merhaba. Fulle kardeş, dizel olsun.
Yeni nesil VMAX Euro dizel veriyorum.
No da ney?
Efendim her 100 litrede 4 litreye kadar tasarruf etmenizi sağlıyor.
Ney? Her 100 litrede 4 litre tasarruf, öyle mi?
Evet.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Ben demiyorum. Araştırmalar öyle diyor.
Peki sen mahallenin zeki talebesi, sen de mi öyle düşünüyorsun? Ya sen Alev, sen de mi? Katlanmam, kabullenmem, İnanmam ulan!
Ne bağırıyorsun?
Bu ses, bu yüz, bu ayak.
Çocuk %4 diyor. İnanacaksın.
Petrol Ofisi'nden yeni nesil VMAX Euro Dizel. Her 100 litrede 4 litreye varan tasarruf.